iki bin yirmi iki Milletvekilliği erken genel seçiminde Lefkoşa'dan on altı, Gazimağusa'dan on üç, Girne'den on bir, Güzelyurt'tan üç, İskele'den beş ve Lefke'den iki olmak üzere toplam elli milletvekili seçilecektir. Oy pusulasında adaylar parti amblemi ve adının altında ilçelere göre sıralanacaktır. Bağımsız adaylar, siyasal partilerden sonra gelen son sütunda aday oldukları ilçenin karşısında yer alacaktır. Seçmenler, kimlik, polis kimliği, sürüş ehliyeti veya pasaportla oy kullanabilecektir. Seçim ve halk oylaması yasası uyarınca milletvekilliği seçiminde seçmenin mühür, mühür artı tercih veya karma olarak üç farklı oy verme seçeneği bulunmaktadır. Mühür. Seçmen herhangi bir siyasal partiye mühür kullanarak oy verebilir. Seçmen kendisine verilecek evet mührünü oy pusulası üzerinde bulunan bir partinin ambleminin ve isminin altında yer alan kare içerisine bir kez basmak suretiyle oy verebilecektir. Mühür artı tercih. Seçmen bir siyasal partiye mühürle oy verdikten sonra ilgili parti adayları arasından tercih yapabilir. Bu yöntemle seçmen, ülke genelinde her ilçenin aday sayısının yarısına isim ve soy isimlerinin karşısındaki kareye işaret koymak suretiyle tercih kullanabilecektir. Tercih işareti oy olmayıp adayların parti içindeki sıralamasında etkilidir. Seçmenin her ilçede tercih kullanması şart değildir. İstediği ilçede veya ilçelerde tercih kullanabilecektir. Seçmen tercih kullanmak istediği takdirde Lefkoşa'da sekiz, Gazimağusa'da altı, Girne'de beş, İskele'de iki, Güzelyurt'ta bir, Lefke'de bir tercih kullanmalıdır. Karma. Karma oy kullanılacak her ilçede en az iki siyasal parti adayları arasında veya en az bir siyasal partinin adaylarıyla en az bir bağımsız aday arasında kullanılması gerekmektedir. Karma oyda evet mührü kullanılmayacaktır. Karma oy kullanacak seçmen, Lefkoşa'da en az sekiz, en çok on altı adaya kadar, Gazimağusa'da en az altı, en çok on üç adaya kadar, Girne'de en az beş, en çok on bir adaya kadar, İskele'de en az iki, en çok beş adaya kadar, Güzelyurt'ta en az bir, en çok üç adaya kadar, Lefke'de en az bir, en çok iki adaya oy kullanmalıdır. Seçmen her ilçede karma oy kullanmak zorunda değildir. Seçmen karma oy kullanmak istemesi halinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde en az yirmi üç adaya, en fazla elli adaya oy vermelidir. Yüksek Seçim Kurulu.